Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Game Bender'la Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve çat kırıldı. Tamam. Biz neredeyiz şu an arkadaşlar? Şey yapıyoruz. Keşif yapıyoruz. Yani gezeceğiz falan, kopacağız. İşte bizim eski yer orasıydı. Dedim ki ben biraz gezelim falan, bir yerlere bakalım. Yani orada koyun falan bile bulamadık. Hiçbir şey bulamadık. Yani biraz gezelim dedim. Başka yerler tanıyalım. Yani daha güzel bir yere, daha büyük güzel bir ev yapmak istiyorum bir de. O yüzden. Şimdi biraz gezeceğiz işte. Ben baktım işte şuralar falan hep şey, hep çöl. Ne çölü ya, şey, düzlük alan yani benim olduğum gibi. Ve işte orası zaten adaymış. Ben de işte başka yere gidelim dedim. Bu elimdeki de harita arkadaşlar. Harita şu an benim evi gösteriyor. Nedeni bilmiyorum ama. İşte ben neyim? Ben şuradakiyim sanırım, en köşedeki. Neyse. Bu harita şeye yarıyor arkadaşlar. İşte şöyle yapılıyor. Pusulayı alıyorsunuz, ortaya koyuyorsunuz. Çevresini kağıtla döşüyorsunuz. Crafting table'da işte öyle. İşte daha demin geldiğim şey de bottu. Botta hani vagon yaptık ya biz. Vagonun tahtayla yapılışını düşünün öyle. Oha. Oha abi. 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 Abi şey bulduk. Temple bulduk. Çöl temple'ı. Yalnız süper ya. Abi harbiden süper. Ben ne güzel seed'de doğmuşum. Bir de rastgele seçmiştim yani bayağı. Şimdi hazır buraya gelmişken bir de temple'larla baş etme yöntemini göstereyim arkadaşlar. Bu yani tapın şey gibi olanlar, piramit gibi olanlar şey temple'lar. Çöl temple'ları. İşte bunlarla baş etme yöntemi. Önce ışıklandıralım bir güzel. Işığımız yok. Kömürümüz de yok. Hasdittir. Neyse. Şimdi ah abi kasmasa biraz. Şu haritayı bırakalım bir. Al bunu abi. Şimdi bu şey abi kasma bir dakika bir şey anlatıyoruz. Bir dakika bir şey anlatıyoruz. Kasma bir. Tamam. Bu temple'ların bu bölümü bizi ilgilendiriyor. Şimdi gördüğünüz gibi şunu kazıyorsunuz, ortadaki mavi olanı, ve altında gördüğünüz gibi chestler var, 4 tane. Ama şurada da taş var bir tane. Basınç plakası. Ona bastığınızda altında binlerce onun TNT yerleştirilmiş ve patlayacak hepsi. O yüzden biz ona basmadan chestlere ulaşmalıyız. Şöyle bir altımızı güzelce kıralım. Buraya şey yapabiliriz. Buraya şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Merdiven döşeye döşeye gideceğiz işte öyle. Aa, zorluk kolaydaymış. Normal alalım şunu. Şimdi ne yapacağız? Merdiven yapacağız. Merdiven için önce bir şeyimizi yapalım. Abi çok kasıyor yalnız. Acayip kasıyor. Neden böyle kasıyor bilmiyorum.
Herhalde yeni yerlere gittik ya, o yüzden. Şimdi çubuk yapalım. Kasma, bir iki saniye kasma lütfen ya. Al bunları. H şeklinde yaparak merdiven yapacağız. Şöyle merdiven oluyor. Yetecek mi? İnşallah yeter. Yetti, tamam, süper. At bunu abi. Al bunu abi. Tamam. Şimdi çok dikkatli olmalıyız. İnşallah gebermeyiz. Çok korkuyorum. Tamam, sakin. Ah. Dikkat dikkat dikkat. Şunu kırıyoruz hemen. İner inmez. Oh tamam, güvendeyiz. Chestleri açalım şimdi, çok heyecanlıyım. Demir bir bok çıkmadı, tamam bundan. Buna geçelim. Kemik, bol bol kemiğimiz var. Ne yapacaksak artık. Hadi bakalım. Oh shit. Abi elmas alt zırhı bulmuştuk, şimdi altını bulduk. Elmas kaybetmiştik ama altın işimize yarayabilir. Al bunu abi. Bu çok süper olacak. Bunları al. Şu altın yetmedi. Neyse alma, boş ver. Oh, elmas at zırhı ve zümrüt. Abi bu ne ya? Süper yalnız şu an iki tane atımız olacak. İkisi de rengarenk olacak. Aa, oley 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 oley. Hemen boşalt zümrüt. Ha, zümrüt şey işe yarıyor arkadaşlar. Önemli bir maden değil bu zümrüt. Bir dakika, ne atalım? Şu vagonu atalım. Önemli bir maden değil bu zümrüt. Şey sadece büyük dağlarda bulunuyor. Şey işe yarıyor. Ne işe yarıyor? Şey işe yarıyor. Söyleyemedim. Bir dakika şöyle bir çıkalım da önce. Tamam. Ha, zümrüt şey işe yarıyor. Ticaret yapmamıza yarıyor. Bu arada biz burada ölmeyiz inşallah. İnşallah ölmeyiz. İnşallah ölmeyiz. İnşallah ölmeyiz. Öleceğiz gibi. Nereye gitsek? Zümrüt şey diyeceğim. Abi bir anlatamadım. Zümrüt ticaret yapmamızı sağlıyor. Böyle köylülerle. Tabii biz şimdiye kadar köy bulamadık. Bir de köy bulsak süper olacak da. Ananı kaç tane var lan? Sürüyü toplamışlar. Çeteyle geliyorlar. Rıza abi ve çetesi. Rıza baba ve çetesi. Bunlar bizi sakata getirir mi acaba? Getirebilir. Onun göt zombisi, göt zombisi, göt zombisi geber. Tek kaş. Aa, tek kaş zombi varsa şeyde var mıdır acaba? Ananı olamaz, iskelet. İskelet olamaz. Arkadaşlar kaçmanız gereken şey suyun içindeki iskelet. En tehlikelisi. Çünkü hele bir de akıntıya karşıysa of. O sizi kesin öldürür yani, yanına yaklaşamazsınız. O yüzden kaçıyoruz şimdi. Üzerimizde binlerce eşya var ve suyun altına gömülürse bunlar ağlarım resmen. Harita yükleniyor.
Daha hızlı yüklense keşke. Oo, Enderman bile var. Has biz nerelere geldik? Biz nerelere geldik abi? Bayağı fena yerlere geldik. İnşallah güzel çöl olmayan ve kasmasa şu oyun. İnşallah çöl olmayan bir yere gidebiliriz. Güneş daha bayağı vardı güneşin doğmasına sanırım. Creeper. Tamam. Abi iskele çıkmasını da hiç sevmiyorum vallahi ya. Creeper'lar fazla sorun değil. Koşarak kaçarız onlardan. İskele çıkmasın o bana yeter. Bir de Enderman falan. Hiç uğraşamam şu an. Nereye gidiyoruz? Bayağı uzaklara gidelim. Çok uzaklara gidelim. Geronimo gidek buradan. Yardır abi. Abi yardır, kulaşlama. İşte kurbağalama. Tamam. Yalnız uçsuz bucaksız deniz abi. Biz bot yapalım biz karaya dönüp. Oyun da kasıyor geri zekalı gibi. Şunlar şeker kamışı arkadaşlar. Hani ben geçen bölüm demiştim işte kolay bulursunuz diye. Hemen bulunuyor. Abi kasıyor oyun. Odun harcamıştık geri zekalı gibi. Aç şu altın kılıcı, bir işe yaramaz. Zombi falan geliyor mu? Ya şu oyun geri zekalı oyun. Bir dakika. Tam böyle daha iyi. <clears throat> At taşı da at. Yer kalmadı valla. Birisi gelmesin de. Ne yapacağız? Şey yapacağız. İşte böyle yapılıyor tekne. Bunu al şimdi. Neyi at? Bunu at. At gitsin. Ya da atma, onu işimize yarar. Al onu abi. Şeyi at. Neyi at? Zümrüt at. Bir işe yaramıyor. Tamam. Yardır şimdi. Yardır abi. Yardır dümdüz gidiyoruz. Uçsuz bucaksız denizlerde. Yardır. Ha bu arada giderken de şey söyleyeyim. Arkadaşlar ben bu Minecraft serisini yani siz izlemeye devam ettikçe ben de çekmeye devam edeceğim de. Bir de şey mi çeksem diyorum. Başka bir güzel bir oyun falan. Yani başka bir seriye falan. İşte siz istediğiniz bir oyun varsa yorum olarak yazarsanız çok sevinirim gerçekten. Onu söyleyeyim. Yani Mount and Blade olabilir, başka oyunlar olabilir. Dur dur yavaşla, kırılmasın vagonumuz. İn burada. Geldik. Gitme. Has. Neyse. Yüklenmedi şurası da. <laughs> Ne biçim duruyor öyle.
Tamam. Abi burada abi şey biyomundayız. Ne biyomu? Dur F3'e basalım bir. Savanna. Şey işte. Yeni yeni çıkan 1.7.2 ile çıkan bir biyom. Akasya ağaçları falan var. Ananı iskelet de var. Ananı iskelet, ananı iskelet. Öldürme, öldürme abi. Abi öldürme. Bu biyomda şey olur. At olur. At bayağı olur bu biyomda. Biz buraya güzel bir yer yapabiliriz. Lav. Lav da var. Güzel. Çık abi. Koş git buradan. Koş git, inşallah sabah olur. Sanki ilk videodaymışız gibi. Ama burası yalnız çok şey var ama müthiş bir yer. Ha bir de koyun, bir koyun bulamadık. Bu haritada da bulamadık, diğer haritada da bulamadık. Çok gıcık ya. Neyse. Bu bölüm böyle bir bölüm olacak arkadaşlar. Böyle keşif yapacağız. Güzel bir yer ararız. Ev falan yapmak için. Orada işte bayağı kendime geniş bir alan kuracağım. Hayatımızı yaşayacağız orada. İnşallah sabah olur en kısa zamanda. Sevmiyorum böyle. O yalnız Enderman var. Enderman. Slenderman var. Şurası of. Of şekil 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 ama canavarlar da şekil. Çok şekil. Dur şurada bir biz bir zekamızla alt edelim bunu. Hoppa bak nerede çıktım ben. Buradayım. Bak bak. Bak buradayım. Geber şimdi. O, atlama lan. Atlama, öleceğim. Ben burada ölürsem harbi çok kötü. Harbi çok kötü. Ölmemem lazım ben burada. Burada ölürsem yemin ederim ağlarım. Biz en iyisi yeri falan kazalım. Onun abi ölmeyelim. Abi şu an korkmaya başladım. Şu an harbi korkmaya başladım. Kaz abi. Kaz abi. Kaz abi. Kapat. Oh bir nefes alalım. Bir iki saniye nefes alalım. Bekleyin. Üstümüz zombi kaynıyor. Bir parlaklığa bakalım. Video ayarları parlak. Tamam. Of shit. Artık burada beklemeliyiz. Şu lavı bir koyalım abi. Işık olsun biraz. Lavla ışık yapıyoruz. Zombi hırlamaları geliyor. Güzel. O da güzel. Sabah olana kadar bekleyeceğiz. Bir de canımız fullensin. Ye bunu.
İnşallah en kısa zamanda sabah olur da sıkılmayız burada. Bu yöntemde arkadaşlar böyle kaçış yöntemi. Altınızı kazarsınız, böyle genişletirsiniz biraz. Oh, kebap. Biz bir şey yapalım. Crafting table'ımız. Dur bir tane daha yapalım. Bugün 3. crafting table'ımızı yapıyoruz. O da iyi. Al bunu. 1000 tane eşya birikmiş. Ne yapalım? Şey yapalım. Ocak yapacaktık biz. Diğer bölümde büyük ihtimal şey yaparım. Güzel büyük bir ev yaparım. Bayağı büyük olur. Aha. Aha, güneş doğdu, yanıyorlar. Oley. Topla bunları. Ocağa da gerek kalmadı. Oley. Sesleri kesilsin de şunların. Çık abi. Bitti. Oh. Tamam. Süper. Süper beyler. Çık buradan. Freedom. Şimdi güzel, çok güzel bir ev aramalıyız. Ev yapacak yer. Tamam. Gidelim bir. Hiç at bulamadık yalnız. Keşke bulsaydık güzel bir at falan. Binerdik ona. Nereye gitsem hiç karar veremedim. Haritaya bakalım bir. Harita neden? Haritayı kullanmayı da fazla bilmiyorum da aslında. Neden öyle abi? Hala evi gösteriyor benim eski evi. Hiçbir fikrim yok. Ben biraz daha gezeceğim. Çok hızlı da acıkıyoruz. Ha şurada. Ha tamam. Tamam bizde. Güzel. Orada koyunda. Aa, atlar. Atlar. Atlar atlar. At. Vallahi at. At gibi at vallahi at. At maşallah. At gibisin at kardeş. Of, atlara bak. Atlara bak, binebiliyorum. Bak binebiliyorum. Aa, binemiyormuşum. Heh, binebiliyorum. Binebiliyorum. Ata şu an arkadaşlar binebiliyoruz sağ tıkla ama biz yönetemiyoruz onu. Sadece biniyoruz. İşte biniyoruz, o istediği yere gidiyor normal. Bazen de bizi atıyor. Gördüğünüz gibi atıyor. Ama bu atlar süper ya. Atlar. Of. Abi süper. Müthiş. Oo, küçük at. Küçük at bile var. Tamam, buraya ev yapıyoruz. Koyun. Koyun. Yes. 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 Al, al hepsini al. Al, al abi. Al hepsini al. Koyun da bulduk. Müthiş ya. Hayat budur. Bal kabağı da var. Uf, şuranın güzelliğine bak.
Tamam. Bir dahaki bölümde buraya müthiş bir ev yapacağım. Acayip müthiş bir ev yapacağım. Bu arada arkadaşlar siz de şey yapmayı unutmayın. İşte istek oyun falan söylemeyi. Güzel bir oyun. İşte sizin de istediğiniz varsa, olmadı ben kendim yapacağım. Bu arada beğenirseniz işte likelamayı falan, abone olmayı da unutmayın. Hadi arkadaşlar, ben burada bitireceğim videoyu. At var ya, at var. At gibi at var valla. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.